Abla.
Nereye?
Bu ne ne?
O ne?
Abla.
Evet. Hayır hayır gitme. Gel geri gidelim. Gel gel kaç kaç. Kaç bakın bunlar ne yapıyor. Koş. Gel bakalım ellerini temizleyelim. Bir daha düşme, tamam mı? Dikkat et.
Tamam. Tamam.
Hayır oralara gitmeyelim gel. Gel. Burası çok kötü olmuş Melike. Hadi yürü. Koş. Dikkat et. Melike. Nereye gidelim?
Tamam.
<laughs>
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Hayır.
Hı. Oraya mı gidelim? Melike hava çok soğuk, eve gidelim mi?
Uyku.
Evet çok soğuk.
Hayır.
Melike hasta olacağız.
Tamam.
Hava çok soğuk arkadaşlar.
Abi ben ben gidiyorum. Anne. Anne çile
Burası değil evimiz. Evimize gidelim hadi. Burası değil. Nereye gidiyorsun?
Anne.
Ev burada.
Yugo.
Hadi evimize gidelim gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel koş hadi. Suya dikkat et. Bak su var Melike orada. Hah. Kedi geldi.
Aa, abi nene.
Evet.
Abi ne?
Bak kedi. Ay.
Da. Da.
Hayır hayır hayır. Tutma tutma. Tutma. Melike. Hadi eve gidelim. Gel. Gel gidelim eve. Koş koş. Hadi gidiyoruz. Melike. Gebereceğiz. <laughs> Gel gel. Gel. Ev burada gel. Gel gel. Ama ev burada. Anne geldi.